Aa Lena, boş versene sen onları. <laughs> Ama nasıl boş verebilirim? Ne bileyim yani, zaten senin için pek önemli olmasa gerek. Aynen. Nasıl boş vereyim? Bütün erkeklerin önünde rezil oldum. Okula yeni geldim ve rezil oldum. İnanamıyorum. Şu halime bak. <laughs> Boş ver Lena. Bir şey olmaz. Bunu ona ödetiriz. Bunu ona ödeteceğiz. Evet, işte böyle canım kankam. <laughs> Lena, telefonun. Ha? Sağ ol. Ha? Teyzem arıyor. Alo teyze. Annemin evinden çıktın mı? Yeni ev mi aldın? Ha? Oldu. Konumunu at, evet. Yeni ev aldın. Odamı da mı yeni yaptırıyorsun? Aa, bu harika. Peki nerede tam olarak? Villa mı? Oo, çok süper. Sahil kenarı villa. Harika. Tamam teyze. Bugün odam hazır olur mu? Ne? Bu evi üç gün önceden mi yaptırmaya başladın? Harika. Evet, bugün son eşyalarımı koyacaklar. Tamam. Teşekkürler teyze. Evet, yeni bir yatak iyi olur. Sağ ol. Öptüm, bay bay. Ne oldu?
Teyzem aradı. Çok mutluyum. Teyzem birkaç yıl önce apartman dairesini e, satılığa çıkartmıştı. Onu satıp kendine bir villa almayı planlıyordu. Onu sattı birkaç hafta önce. Şimdi bir de yeni bir villa aldı. O eve yerleşiyormuş. Birkaç hafta önce zaten yerleşmeyi yapmış. Benim odamı da yerleştirmiş. Kanka düşünebiliyor musun? Yeni kozmetik ya- şeyi falan almış böyle. Çok havalı şeyler almış. Çok heyecanlıyım. Birazcık erken gelmemi istedi. Oo, kanka senin adına çok sevindim. Ee, iyi şimdi sen ne yapacaksın? Ben şimdi kütüphaneye geçerim. Tamam, harika fikir. Biz de Lindsay ile dolaşırız, değil mi Lindsay? Evet. Tamam o zaman kanka, görüşürüz. Görüşürüz. Hadi Lindsay.
Oo, kütüphane nerede acaba? Hmm. Selam.
Se- selam. <laughs> Nereye arıyordun? Şey, kütüphane nerede acaba?
<laughs> Bizim buralarda öyle büyük kütüphane yoktur. Yani oturuk yer yok. Sadece kitaplar var. Üst katta. Ve onun da bir üst katında böyle çimenlik bir yer var. Ben genelde kitabı orada okurum. Yani daha güzel oluyor. Anlayacağın daha rahat oluyor. Kitabı al çık. Ta, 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 tamam teşekkürler. G- gitsem iyi olur. Bye bye. <laughs> Bye bye.
Buraya diyor olsa gerek. Hmm. Uh, şu kitap güzel gibi. Yukarıya çıkıyor. Nereden çıkıyor peki? Uh, buraya diyor olsa gerek. Aa, çok güzel bir yermiş. Ha. Ha? Alo teyze, bir problem mi var? Hmm. Tamam, hemen geliyorum teyze. Hmm, hadi ya. Hay aksi, kızlara haber vermedim. Oh, her neyse telefon arar haber veririm sonra. Oh, buz gibi oldu. Güneş de batmak üzere. Ha, ev burası olmalı. Oo, büyük villa. Oo. Neden çalıyorum ki? Anahtar var bende.